Merhaba arkadaşlar. Bugün yavru balıklarımızın olduğu akvaryumu komple boşalttım. Ee, yavru balıklarımızda kuyruk erimesi vardı. Ee, birkaç balığı ayırmıştım bunun için. Ee, ama bazıları öldü bunlardan. Şimdi e, ve ben de komple bir su değişimine gittim. Bilmiyorum doğru bir şey midir bu ama e, ben bu şekilde bir çözüm üretmek istedim. Yavru balıklarımız bu şekilde. Şu an tam sayısını bilmiyorum. E, azalma var tabii ama şu an net kaç tane indiler bilmiyorum. Şimdi benim daha önce e, yani bunun içinde kullandığım filtre bu iç filtre. E, daha önce ben buna e, kendi süngerini bölmüştüm ve aralarına e, karbon koymuştum. Aktif karbon koymuştum. Ancak e, en son değiştirdim onu. Sadece elyaf, işte şurada kestiğim, hazırladığım elyaflar var. Bunlardan koyuyorum ve bu kendi içinden çıkan süngeri var. Bunlarla e, filtre yapacağım. Daha sonra metilen mavisini beklettiğim balıklarımı tekrar e, suyunu tamamen değiştirdiğim akvaryuma alacağım. E, ve ısıtıcımı da takacağım ona göre. Isıtıcım da burada arkadaşlar. Şimdi e, sonucu göreceğiz bakalım. Umarım e, balıklarımız daha sağlıklı olur. E, yavrularda bir şey yok ama şu özellikle şöyle siyahta ben gördüm e, kuyruk, kuyruğunda biraz bozulma. O yüzden e, tamamen suyu değiştirip bu şekilde bir çözüm üretmeye çalıştım. Belki akvaryumundan kaynaklanıyordur diye. Evet, suyumuzu tamamen değiştirdik akvaryumda. Balıklarımız da hala burada ayrı bir bölümde bekliyor. Ee, buraya ısıtıcı da takacağım arkadaşlar. Daha önce bu ısıtıcı büyük ana akvaryumdaydı. Ee, burada balıklarda rahatsızlık görünce ben bu suyun daha sıcak olması için ısıtıcıyı buraya taktım. Ee, tabii ısıtıcıyı takacağım ve kaya tuzu da ekleyeceğim suya. Bakalım balıklarımızı o şekilde gözlemleyeceğim. Ben daha önce e, bunu aldığımda direkt takmıştım bu ısıtıcıyı. Eheim, herhalde okunuşu bu şekildedir. E, bunu aldığımda direkt takmıştım. Kalibrasyon yapmamıştım. Şimdi bugün bunu kalibre ederek takacağım buraya. E, üstteki kırmızı kısım arkadaşlar bunu kalibre etmeye yarıyor. Akvaryumumuzun sıcaklığına göre burada e, şu kısmı çevirip e, akvaryumumuzun sıcaklığı olan dereceye getireceğiz. Ardından da e, istediğimiz sıcaklığa göre bu mavi kısımdan ayarlayacağız. Bunu takacağım. Kaya tuzu ekleyeceğim ve balıklarımızı içine atıp e, balıklarımızı gözlemleyeceğim arkadaşlar. Bu arada sayısını da bilmiyorum. Azalmalar oldu ama kaç balığım kaldı bilmiyorum. Onu da en son e, balıkları eklerken göreceğim arkadaşlar. Bakalım. Balıklarımızı akvaryuma aldık. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Daha önce de zaten bu şekilde değişim yapmıştım. Ee, özellikle e, seyahate çıktığım zaman.
Şimdikiler zaten şu siyah balıktaki problemi gördüğüm için komple bir değişikliğe gittim. Arka kısmında gördüğünüz gibi kuyruğun orta kısmı biraz açık renkte. Bu arada size ışıklandırmayı da göstermek istiyorum. Şu otuz santimlik bir led ışık. Bunu buraya tel yardımıyla tutturdum. Adaptörlü, kendinden gelen paket şeklinde. Şimdi son olarak akvaryumun durumu bu şekilde. Tabi odanın ışığı açık olduğu için tam kendini hani ışık belli etmiyor belki ama balıklarımız bu şekilde. Bu arada e, sayı olarak kırk tane balığımız kalmış. En son kırk dörttü. dört balığımızı kaybetmişiz bu süreçte. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Özellikle şu siyah balıktan takip edeceğim arkadaşlar. Ee, bunu kaybetmek istemiyorum. Bu güzel bir balık. Bu Trakyalı akvarist arkadaşımın bana hediye ettiği balıklardan bir tanesi. Acaba beyaz benek mi oldu hani bilmiyorum. Ama sağlığı yerinde gibi. Umarım sorun daha da büyümez. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.